bin dokuz yüz doksan dokuz yılı Ramazan ayında açılan Mariendorf Cemiyetimiz Berlin'in en güneyindeki camidir. Şu anda yüz elli metrekare sahası var ve burası, e, öğrencilerimiz için şalüzelerle bölünmüş ve sıraları var. E, Cuma günleri bütün bu şalüzeleri kaldırıp namazımızı kılıyoruz ve ondan sonra da namaz bittikten sonra tekrar sınıflar haline getirip, e, burada hizmetimize devam ediyoruz. Ama bu camimiz çok yetersiz.
Mariendorf Camisi üyesi olarak iki tane torunum buraya e, Kur'an dersi öğreniyorlar. Ahlak dersi öğreniyorlar. İnşallah e, topluma e, ahlaklı bir fert olarak yetişmesini temenni ediyoruz.
Mariendorf Camii Ana Teşkilatı olarak Kadın Teşkilatı, Gençlik Teşkilatı, Kız Gençlik Teşkilatımızdan Allah razı olsun. Bu zamanlardaki vermiş olduğu hizmetlerden dolayı.
Bu bulunduğumuz proje alanı, bizi projesinin alanı. Alanın büyüklüğü iki bin iki yüz metrekare olarak bulunmakta. Komple kullanım alanı net olarak üç bin iki yüz elli metrekare alan çıkıyor ortaya. beş kat artı bodrumdan ibaret. Katlarda gençlik için, hanım kolları için dükkanlarımız var aynı zamanda. Zeminer salonlarımız var üç tane. Dershanelerimiz ve işletmecilik var. dört tane de üzerinde daire artı bir tane de kafeterya en üst katta var.
E, yeni yapılacak yerde de inşallah e, daha geniş imkanlarda, daha iyi şartlarda hizmetlerin devamını temenni ediyorum.
Bu hizmetlerimizi yeni yerimize, Mariendorf Kültür Merkezi'ne taşımak istiyoruz. Bu esnada tüm duyarlı insanlarımızdan, cemaatimizden desteklerinizi bekliyoruz. Allah razı olsun.
Cami projemiz minaresiyle beraber kendine öz bir mimarisiyle tasarlandı. İnşallah üç sene içerisinde bitmeyi de niyetleniyoruz. İnşallah muvaffak oluruz.
Neslimizin ihyası, geleceğimizin inşası için siz de infak kampanyamıza katılın. Bilgi erdeme, erdem iyiliğe dönüşsün.